Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Kekomen Kaleci Kariyeri serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün bilmem kaçıncı bölümdeyiz ve ligde en son kalma mücadelesi yapıyorduk ve bir önceki bölümümüzde ise bu ligin kupası, yani atıyorum ligin Ziraat Türkiye Kupası diyelim, Ziraat Türkiye Kupası'nda Galatasaray ile eşleşmiştik ve o maçı da doğal olarak yenilmiştik. Her zaman olduğu gibi puan durumumuza bakarak başlıyoruz. Şimdi maçımız Porto ile olacak. Porto 4. sırada, baya bir yani iyi bir yerlerde şu anda ve ligin bitimine biraz az hafta kaldı. Kendimizi bir antrenman yaptıralım. Antrenman yaptırmamız çok çok önemli. Çünkü Kekomen'i biliyorsunuz genelde safça yediği, yani basitçe kurtarabildiği pozisyonları kurtaramıyor. O yüzden Kekomen'i taraftarlar pek sevmemeye başladı. Beşiktaş taraftarları sevmiyor. Gittiğimiz herhangi bir takımda sevilmiyoruz artık. Şu kadar özelliğimiz var. 90 oldu artık overall'ımız ya. Daha ne yapabiliriz ya? Sizler de bizi ilk defa izliyorsanız kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın gençler. Abone olduktan sonra bildirimleri açarsanız yeni videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Şimdi ilk defa izliyorsanız diyeceksiniz ki bu bölümü yani Beşiktaş'a nasıl geldik falan filan derseniz hemen şöyle bir şey yaptım. Oynatma listesi oluşturdum. Oynatma listesinde direkt ilk iki bölümü, hatta ilk 8 bölümü izleyebilirsiniz. Bu büyük ihtimal 8. bölüm. İlk bölümleri izleyebilirsiniz. Kekomen serisi sevilen bir seri. Siyah formayı giyelim bu sefer. Bir farklılık olsun. Şuradan Star Player'dan kendimizi seçiyoruz ve başlamış diyoruz. Her iki takıma da başarılar diliyoruz ama tabii ki de yüreğimiz Beşiktaş'tan yana, kendi takımımızdan yana. Bakalım bu maçta kurtarışlar yapabilecek miyiz? İşte Kekomen. Bu sefer turuncu formayı giydik. Normalde farklı form, yeşil mi giyiyorduk? Başka mı giyiyorduk da olsun. Bu sefer farklı bir formaya çıkmış olalım. Belki bize uğur getirir diyoruz ve maçımıza başlıyoruz. Sizler bu videoyu büyük ihtimal bugün çarşamba, perşembe de izleyebilirsiniz, cuma da izleyebilirsiniz. Bilmiyorum, bayağıdır video atmıyorum. Önümüzdeki yani bu hafta sonunda da video atacağımı düşünmüyorum. Çünkü seçim var. Seçimde yani seçim ama atarım ya. Çünkü kurtaramadık. Yediğimiz gole bak. Yani şunu nasıl kurtaramadın ya Kekomen ya. Uzandık ama olmadı. Şuradan izleyelim. Daha iyi olur bizim adımıza. Bakın kurtarıyoruz ama kurtaramıyoruz. Olsun. <laughs> Direkt gol yiyerek başladık. Hayırlı olsun diyoruz ama atarız. Atarız. Sıkıntı yok. Normalde hafta sonu video atmamayı düşünüyorum ama şimdi seçim var biliyorsunuz. Ama şimdi de seçim var diye de video atmamazlık olmaz. Çünkü herkes yani Abonelerimin hepsi gidip seçimi izlemeyecek ne de olsa. Onların canı sıkılmasın diye de atmayı düşünüyorum ama bilemiyorum ya. Bir tane ana ligimiz hazır. Bu Kekomen'i büyük ihtimal siz Cuma izlersiniz. Veya Perşembe de olabilir. Perşembe yayınlarım büyük ihtimal. Perşembe izlersiniz. Cuma'ya gelir mi video bilmiyorum ama Cumartesi'yi kesinlikle atarım. Pazar atmayabilirim. Şimdi bilmiyorum. Çektim. Saat şu anda 6'ya geliyor. 5:45. Video çekmeye başlasam böyle 2-3 tane video çeksem bu haftalık video serimiz hazır olmuş. Depolamış olacağız yani. Şimdi haydi bakalım. Porto tekrardan geliyor. Dakika 16. Aferin. Güzel müdahale. Haydi çocuklar. Weghorst. Weghorst var. Gedson Fernandes var. Cenk Tosun'umuz var. Dembaba'yı aldık. Dembaba'yı mı? Hayır. Abubakar'ı <laughs> aldık. Demba Ba nereden çıktı? Abubakar'ı aldık. Haydi çocuklar. Atiba aldı. Atiba pas verecek arkadaşını arıyor Atiba. Atiba top hala kendisinde. Açtı içeri ve gol. Delali. Beşiktaş beraberliği yakalıyor. Delali'nin bu golüyle. Atiba Hutchinson burada topu kaptırmadı. Baktı, açtı. Delali çıktı sahneye ve topu ağlara yolluyor. Delali. Beşiktaş 26. dakikada 1-1'lik beraberliği yakalıyor Porto karşısında. Bir puanımız bile çok önemli. Bir puanımız bile çok önemli. O yüzden her şeyi değerlendirmemiz lazım. O bir puan her şey demek. Bugün Beşiktaşlıyız. Yani bu seride Beşiktaşlıyız. Normalde Fenerliyiz. FIFA kariyeri, oyuncu kariyerinde Galatasaraylıydık. Ama FIFA oyuncu kariyeri istenmediği için serimiz sonlandı biliyorsunuz. Galatasaraylılar pek ilgi göstermedi ona. Mesela FIFA kaleci kariyeri Fenerliler bayağı ilgi gösteriyor. Bunu da Beşiktaşlar gösteriyor. Arkadaşlar Galatasaraylılar. Bilemiyorum artık. Bir gol daha galibiyetle gidelim buradan. Güzel pas. Şut ve gol. Gol gol Aboubakar attı. Ne oldu orada? Şut vurmak yerine pas vermeyi tercih etti orada Weghorst. Aboubakar attı. Delali işte burada Aboubakar'a, Aboubakar topu ağlara yolluyor ve Beşiktaş 2-1 öne geçiyor Porto karşısında. Şu 3 puan gerçekten çok önemli. 3 puanımız önemli. Kesinlikle ve kesinlikle. Bir gol daha mı geliyor? Geriye dönme işte. Delali. Weghorst. Weghorst. İçeri kaleye doğru gitti. Yavaş yavaş yaklaşıyoruz maçın son dakikasına artık. Şimdi Porto bir atak şansı yakaladı. Geliyorlar. Porto geliyor.
Aferin sana. İyi müdahale. Dakika 90. Maçın son dakikasına ek süre verilmedi 4. hakem tarafından. Ve maç bitti. Maç bitti. Maçı 2-1 kazanıyoruz ve çok kritik 3 puanı hanemize yazdırıyoruz. Estadio Drago Stadyumunda maçın adamı da Evanilson seçiliyor. Porto'dan seçiliyor. Artık kaleci özelliklerimizi geliştiremiyoruz. Sonuna kadar geldik. Hepsi 90-90 oldu. Ve bu da demek oluyor ki artık Kekomen'e antrenman yaptıramayacağız. Sadece şöyle free kick özelliklerini falan geliştirebiliriz. Çünkü free kick olduğunda biz kullanacağız. Onu ayarlamıştık. Buradan ben Cenk Tosun'a antrenman yaptırmak istiyorum azıcık. Gol falan atsın yani ya. İşimize yarar en azından. Şimdi önümüzde çok kritik bir maç var. Kulüp Brugge maçı var. Kulüp Brugge da hemen bizim önümüzdeki takım. 10 puan fark var aramızda. En azından Kulüp Brugge ile olan aramızdaki puan farkını düşürmemiz için çok önemli bir maç. Yani sadece 12. sıradaki takım lig düşeceği için bizim de yani en azından 11. sırada olmamız lazım. Çünkü çok kritik bir maç ve bu maçı da bu videoda yapalım. Bu videomuzda yapalım. Videomuz biraz uzun olsun. Bir önceki bölümümüz çok kısaydı. Vodafone Park'taki bu kritik mücadelede, yani alt sıradaki takımların kritik mücadelesinde, ligde kalıp kalma mücadelesinde Beşiktaş evinde Kulüp Brugge'ü konuk ediyor. Çok kritik bir maç bu lig adına, iki takım adına da. Eğer Beşiktaş yenerse arasındaki 10 puan fark 7'ye düşecek. Kulüp Brugge yenerse aradaki 10 puan fark 13'e yükselip iyice rahatlayacaklar. Bakalım bu maçta kazanan kim olacak? Şenol Güneş iyi dedi. Bu maçı çok iyi hazırlandık dedi. Bakalım, her iki takıma da başarılar diliyoruz. Ama en çok başarılar dilediğimiz takım Beşiktaş oluyor. Direkt pas hatasıyla başlandı derken iki takım da maça direkt pas hatasıyla başladı. İyi olan kazansın hocam. İkisi de iyi değilse de artık ne olacak bilmiyoruz. Çok güzel yere bir pas. Delali ne yaptın? Şut vurmayı tercih etse daha çok yararlı olurdu ama şut vurmayı tercih etmedi Delali. Bruges serbest vuruş kullandı. İçeriye doğru kurtarıyoruz. Bir anda kurtaramayacağız diye korktum. Çünkü zıplamadı. Ta en sona geldi, öyle zıpladı. Korner kullanacaklar şimdi. Dakika 15. Yerden orta içeri. Taç kullanacaklar. Uzun bir taç atışı kullanıyorlar. Güzel yere ve çıkma top. İşte ver şuna, ver şuna. Ver Cenk'e ver ya. Geri dönme ya. Geri dönme arkadaş. Geri dönmesen, ileriye vursan.
Stres oluyorum. Boş boş. Boş boş stres oluyoruz. Ben bunu artık bilmiyorum yani. Geri dönmese, ileriye vursa. Haydi çocuklar. Bir gol atıp rahatlayalım. Ama iki gol atıp rahatlayalım. Korner taç kullanacağız. Ne diyeceğim ben de bilmiyorum artık. Kaptırılan top. Kulüp Brugge geliyor. Abi her takımda her pasında bir hata yapıyor ya. Böyle oyun geçmez yapay zeka. Al işte boş pozisyon, koş gitsin. Ne diyelim ki? Kulüp Brugge geliyor. Adamlar Allah aşkına ya. Bir sefer geldi ya. Yavrucuğum elini uzat. Elini uzat. Ya şöyle bak. Şöyle uzatıyor. Şöyle uzatabilir ama geliyor ki şöyle uzatıyor. Yine geriye düştük yani. Alışkınız ama geriye düşmek istemiyoruz artık ya. Aynı Fenerbahçe gibi oynuyoruz yani. Tüm ölüm kalım maçlarında ölüyoruz. Bakalım. Haydi çocuklar be. Haydi be. Dakika 62. Güzel. Aldık. Ters kanata. Kimsenin olmadığı yere yine rastgele verilmiş bir pas. Rastgele verilmiş bir pas. Adamlar aldı topu. Ve Rosier az farkla yandan dışarı çıkıyor top. Rosier'in şutu, kafa vuruşu olmadı. Olmayınca olmuyor arkadaşlar. Olmayınca olmuyor gerçekten. Redmond bomboş. Redmond şut. Kaleci seken top. Olmadı. Beraberlik de olabilirdi ama o da olmayacak gibi duruyor. Aferin. Hadi ileriye, sakın geri dönmeyin. Geri dönmek yok. İleri ileri ileri. Hücum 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 hadi. Ya sakin. Sakin.
Ölüm kalım maçı. Ölüm kalım maçı ve sonuç mağlubiyet. Öldük. Öldük. Öldük yani. Öldük hocam.